Seda. Gel kız sen de meşhur edeyim gel. <laughs> Televizyon çekiyor gel.
Çiğ et hasta ediyor biliyor musun ama?
Şu anda ocak bulamıyoruz. O, anca bu elimize geçti. Tüp iki yüz altmış lira oldu, alamıyor. <laughs> Ne yapalım? Kapa diyeyim.
Uğur abi merhaba.
Merhaba.
Ee, kaç yıldır bu işi yapıyorsun Uğur abi?
yirmi iki sene oldu. iki binden beri buradayım.
iki binden beri buradasın. Sen hem bir yandan işini yap hem de konuşalım. Kaç yaşındasın Uğur abi?
elli bir, elli ikiye gireceğim.
elli bir. Ee, Çorumlular seni en çok Orhan Gencebay'a benzetiyor böyle. Tarz, bıyık.
Vallahi Uğur deyince bakmıyorum. Genelde hep Orhan diyorlar. Ben de şaşırdım adınız.
Orhan Baba deyince bakıyorsun. Gencebay'a benzetmeleri.
Vallahi işimi e, e, severek yapıyorum. Evim barkımı aldım. Şurada sekiz buçuk ay kaldı emekli olmaya işte.
Oh çok güzel.
Artık hayatımızı kurtarmaya uğraşıyorum.
Peki devam edecek misin ayakkabı boyacılığına?
Ben bu işi seviyorum. Devam ederim.
Ölene kadar devam.
En azından beş sene daha yaparım.
Rahat.
Ne yapacağım ki şimdi? Boş bir şeyle uğraşmak lazım.
Tabii ki mutlaka uğraşmak lazım.
Uğraşmadığın zaman insan çöker. Oğlum bırak, kediyi bırak. Gel. Gel yanıma.
Peki e, sana iş hayatında eşlik eden kediler de var. Bunları da besliyorsun.
Ya onlar benim can yoldaşım. Ya onlar nasıl diyeyim, insanı rahatlatıyor. Hayvanlar kışın bakmazsam ölürdü.
Evet. Onlara mama temin ediyorsun, yemek veriyorsun.
Tabii canım, cebimde parayla alıyorum yerine göre. Sağ olsun Yunus Market'te de veriyor ufak tefek bir şeyler çıkarsa.
Parçalarda, marketlerde arkadaşlar da yardım ediyor.
Ha, arkadaşlar da yardım ediyor. Şeysiz kalmıyor.
Mamasız kalmıyorsunuz. Yani hayvanlara mamasız bırakmıyorsunuz.
Ya önemli olan iyiliğin karşılık bulması.
Ortaokuldan sınıf arkadaşı biliyor musun?
Allah Allah.
Ortaokul beraber okuduk.
Senin Orhan Gencebay sevgisi o zaman Uğur abimden geliyor.
Yok o zaman daha Orhan Gencebay'lık şey.
Daha bebeğiydim o zaman.
Peki Orhan Gencebay hayranlığı var mı abi?
Var. Ben e, adam gibi şarkı söyleyen hepsini severim. Anlamlı şarkı söyleyen.
Evet. Yani özellikle şimdi millet seni Orhan Gencebay'a benzetiyor ya, ondan dolayı diyorum.
Yok yok. Ben önceden de severdim. Bebekliğimde de severdim. Ferdi, Orhan, Emel Sayın. Bunlarla büyüdük. Yani Cengiz Kurtoğlu. Ama ya şu anda da dinliyorum.
Zamanın sanatçıları tabii.
Hepsini ben severek dinliyorum. Eski Türk. Hı.
Bu parçalar bitmez ya.
Biter mi ya? Ömür boyu her zaman devam eder.
Peki günde kaç ayakkabı boyuyorsun abi burada orta, ortalama?
Şimdi ayakkabı değil. Ben şimdi ayakkabı keçesi satıyorum, deri keçe satıyorum.
Ha, ayrıyeten.
He, benim aylık e, üç beş kuruş geliyor işte. Miktarı söylemeyelim. <laughs>
Miktar belirtmeyin tabii.
Miktar
Sıkıntıya düşürür bizi diyorsun değil mi?
şunu alayım. Şimdi miktar söyleyince biliyorsun ne olur.
Yok olmaz.
<laughs> Sakıncalı bir durum. Anlar anlar ceza de. Ceza Kızım kaç artık artık otur. Makamımızı şu şeyimizi alalım. Nasıl?
Ya adamın ayakkabısını da boyattırmadınız ya.
Ya.
Boyar ya, acelesi yok.
Ya kaybolacak. Gel. Şimdi bir de içine bir bakayım da içini de değiştirelim de. Yanıma gelir yanıma. O benim işte bizim küçük bir gelin. Cimcime aldım.
Onu bir şey yapayım, birleştireyim. Size de Orhan Gencebay koyayım, paylaşayım.
<laughs> Zaten öyle yapıyorlar. Ha, kahveci, kahveci Ünsal da geliyor ha. <laughs> Kahveci Ünsal. <laughs> Deyince ben çıkıyorum zaten internetten.
<laughs>
İnternete söz, şey, Google'a gir, Çorumlu Orhan Gencebay direkt ben çıkıyorum.
Böyle ilerlettim.
Ya başıma bir oldu. Bir sürü gazete var evde.
İyi işte, daha iyi ya.
Nasıl iyi?
Ne indiremedi ya? Ana. Ha orada, orada biri var ya.
İntihar edecek bu kedi. Kedi kedi.
Bayan var ya orada. Yo yo orada bir bayan var ya.
Bak. Bir otur. Şunu giy.
Kaç?
Al lan. Poz veriyor zaten.
İçi iyi ya.
Bakayım bir
Yo yo yumru ya. Daha yeni zaten.
Tamam boyamam hemen. Al şu delikleri giy. Şunu geç çıkar ayağını. Bir dakika şunu ayağını. Ha.
Burada sen.
Boyarkine çıkardık bari, ayağımız üşümesin ya.
Yok yok, boşa düşmez, hava iyi.
İşlerimizi halledelim boyasını.
Ha.
Öyle mi gidelim? Hı hı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, hava iyi.
Peki Uğur abi seni Çorum'da bulmak isteyen nerede bulabilir?
Burada.
Bura neresi işte?
Bak ben Almanya'dan geliyorum, buldum.
<laughs> Bak Almanya'dan geliyor. Wo wohnst du?
Arayan, arayan buluyor demek ki.
Ich komme aus Dortmund.
Ja, wie geht es dir?
Mir geht's gut, wie geht's Ihnen? Auch gut?
Ja, ich bin Arbeit äh, und äh, was machst du jetzt?
Jetzt spazieren.
Ja. Entschuldigen Sie, arkadaşlar sonra
Ich warte dich, kein Problem, ich warte dich.
ich fahre dich. Ja, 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 okay.
Okay. Bis gleich.
Dankeschön.
Ja.
Uğur abimde yabancı dil de var. Maşallah. <laughs>
Hı?
Almanca nereden öğrendin abi?
Almanca'ya dört ay Almanca kursuna gittim ya.
Almanca kursuna gittin, oradan kalanlar. Zaman zaman böyle konuşuyor musun Almanca denk geldiği zaman?
Almanya'dan gelen olursa mecbur kalıyor konuşmaya.
Yani onun dilinden anlamak için.
Bir çarem yok. Adam Almanca konuşuyor, ben de Almanca konuşuyorum. <laughs>
Daha iyi olur.
Hı?
Daha güzel diyor.
Ah, şunu.
Peki Uğur abi teşekkür ederiz. Çok sağ olasın.
Ben herkes için teşekkür ederim.
İzleyenlere de selamlarımızı iletelim.
Tabii canım.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Ya Allah Allah'a şükür bak şurada ekmeksiz nesiz kalmıyorum. Her zaman işim oluyor. Önemli olan ya, ya her zaman bir şey için ne olursa olsun mücadele vereceksin.
Çalışana her zaman.
Hayat inişli çıkışlı.
Kesinlikle.
Hiçbir zaman kendini bırakmayacaksın. Ne yapalım?
Durum böyle.
Durum böyle.
Peki teşekkür ederiz.
Sen, he, sen, sen de, gel kız sen de meşhur edeyim gel.
Allah'a emanet olun. Sağ olasın.
<laughs> Televizyon çekiyor gel.
Hı hı diyor.
Ayakkabılar bebek gibi seve seve boyuyorum. <laughs>
Böyle cilasını falan da ayrıyeten vuruyorsun değil mi?
Tabii canım. Benim müşterilerim herkes memnun. Şuraya otur da. Onun bir içine bir de bir bakayım. İçine düzgün bir deri takalım. Arkadaşın da şeyini çek. O da meşhur olsun. <laughs> Sağ olasın. Arkadaşı da meşhur edeyim. Kedinin merdivene çık, çatıya çıkması biz de meşhur edeyim.